Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenlere. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Ben de size Breakfast at Tiffany's'den e, Danny Williams'dan Moon River çalayım istedim.
Moon River, evet. Moon River, e, hem Frank Sinatra çok güzel söyler bunu, hem Perry Como,
Evet. Sesler çok e, önemli. Yani
Andy Williams da söyler. İşte bu crooner e, tarzı gerçekten e, ölümsüz tarzlardan biri.
pürüzsüz her şey. Enstrümanlar, gidişat.
İnsanlar yaşadıkça, değil mi?
Evet.
Biraz Sezen Cumhur Önal gibi oldu ama olsun.
O,
Onu da sevgiyle, saygıyla anmış olduk.
<laughs> yani Sezen Cumhur Önal gibi olması için araya bir de çikolata renkli sanatçı diye
Çikolata <laughs> renkli, kadife sesli.
dememize. Sonuçta Danny Williams da değil mi çikolata renkli bir sanatçı abimiz.
O zaman sen de e, biterken program bir e, What a Wonderful World çalarsın Louis Armstrong'dan, olur biter, değil mi?
Evet, tabii. Evet, e, tekrar günaydın. E, dün programın bitmeye yakın Etiler'den bir e, flash haber geldi.
Ya, ya.
E, biz ilk gelen fotoğrafa bakıp buradan kendi çapımızda yorumlarımızı yaptık.
Maalesef.
İlk fotoğraf olarak geldi, canlı görüntü gelmedi. Fotoğrafta dedik ki duman yok, alev yok ve bir köprünün altında olduğu ve sağda solda iş yeri, ev olmadığı için rahatlıkla buna bomba diyebiliriz ama duman ve alev olmadığı için ses bombası diyebiliriz. E, fazla hasar vermeyebilir. Umarım bu yaralılarla kalacağızdır dedik.
E, tabii şimdi İstanbul'da olduğu için bugün sevgili Yılmaz Özdil e, bunu e, yine çok güzel bir şekilde anlatmış bu gerçeği.
Evet.
İstanbul'da olduğu için bütün televizyonların canlı yayın ekipleri derhal e, olay yerine intikal etti. Gün boyu oradan anonslar yapıldı, haberler yapıldı. Yaralıların durumu an be an bildirildi. Emniyet Müdürü'nün, valinin açıklamaları verildi. Şimdi tabii ki çok büyük geçmiş olsun. Aslında e, çevrede okullar var. Özellikle polis kolejinin hedef alındığını e, anlıyoruz. Polis okulunun hedef alındığını anlıyoruz. Çünkü o saatlerde ders başlamak üzere e, polis okulunda ve çok sayıda öğrencinin e, okula gelmesi muhtemel ve o otobüs durağını kullanarak gelmeleri muhtemel.
Evet.
E, bu arada çevrede başka okullar da var, anaokulları var. E, yani e, daha korkunç bir facianın e, eşiğinden e, dönülmüş diyebiliriz. Bu arada e, bacağını kaybeden e, talihsiz e, vatandaşımıza ve nefes borusu e, patlayan e, ve çok zor e, anlar yaşayan, yoğun bakımda tedavi gören, o soyadı Şubatlı olan e, hanımefendiye, soyadı Bal olan diğer e, terörzede hanımefendiye e, acil şifalar ve diğer yaralılara da acil şifalar dileyelim ama bu tür olaylar maalesef ne yazık ki yurdumuzun e, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hemen her gün e, yaşanıyor. Hemen her gün buna benzer yaralılar, kayıplar e, oluyor ve e, uzak bölgeler oldukları için e, artık oralarda da bu tür e, terörist eylemler e, güncel gelişmelerden sayıldığı için medyada ya yer almıyor ya da çok küçük haberler şeklinde geçiştiriliyor ama İstanbul'da olunca e, terör örgütü e, propagandasını çok daha etkili bir şekilde yapıyor ve amacına da ulaşıyor.
Evet. Ee, Yılmaz Özdil'in yazısı evet biraz e, çok da güzel rakamlar da vermiş.
Evet, evet, evet.
Yani uçak savarlardan, mayınlara, bombalardan.
Dün Yılmaz oturdu, araştırdı ve ortaya böyle bir korkunç tablo çıktı. Ee, ona herkesin bir kez daha göz atmasında yarar var.
Evet. E, benim kafam bir de şeye takıldı. Kılıçdaroğlu'nun helikopteri sürekli üst üste.
Valla ben de e, manidar e, karşılıyorum bunu. E, yani koskoca Cumhuriyet Halk Partisi e, bula bula e, neredeyse İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma izlenimini veren e, ve motorunun çalışıp çalışmadığı ancak Kemal Kılıçdaroğlu yanına geldiğinde motor çalıştırma düğmesine basıldıktan sonra fark edilen e, bir helikopter. Yani böylesine e, bir rastgele durum hiçbir zaman yaşanmamalı. Öyle değil mi?
Evet. Ama ben
E, ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, seçim mitinglerindeki görüntüleme e, tekniğiyle e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile hatta Milliyetçi Hareket Partisi ile karşılaştırıldığında son derece e, yetersiz bir teknik. Ya ses zayıf çıkıyor ya görüntüleme e, yetersiz ve çekimlerde de mesela meydan e, hınca hınç dolu bile olsa Kemal Kılıçdaroğlu'nun yan tarafından bir görüntü alıyorlar, omuz gerisinden. E, arka tarafta boşluklar gözüküyor ve böylece sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingine kimse gelmemiş gibi bir izlenim yaratılıyor.
evet.
E, bu herhalde o çekimleri yapanların ya fark etmedikleri, kötü niyetle düşünmek istemiyorum ama büyük olasılıkla fark etmedikleri, Cumhuriyet Halk Partililerin de şu ana kadar kavrayamadıkları bir e, durum. Oysa Adalet ve Kalkınma Partisi bu işi gerçekten çok profesyonelce yapıyor. Mesela meydanın, e, miting meydanının arka taraflarında boşluklar olsa bile kamera hiçbir zaman e, zoom out yapmaya oradan başlamıyor. Tam kalabalığın göbeğinden hareket ediyor ve böylece boşlukları ustalıkla gizliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise o boşluklar sanki özellikle gösteriliyormuş gibi bir izlenim doğuyor.
Hatırlıyorsanız birkaç sene önce e, biz o meydan, boş meydanları Photoshop'la nasıl doldurulduğunu e, fark etmiştik.
Tabii, tabii. Çok deneyimlidir Adalet ve Kalkınma Partisi bu konularda.
Ben size bir örnek vereyim Uğur Bey. Yani bahsettiğiniz
Yani ben şuna getireceğim. E, kendilerini görüntüleyenleri ancak işte bu şekilde seçebilmişler. E, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi. Helikopter desen e, Allah'a emanet bir durumda. E, yani bu işleri e, hala öğrenemediler.
Uğur Bey, sadece bizim oraya, yani Kemerburgaz'a, o, o açık alanda bizim böyle bir meydanda bir kahve var. E, çay bahçesi gibi yani, kahve dediğim e, çay içer orada, oranın yerlileri, gelenler gidenler. Güzel de kahveleri vardır. E, oraya bir e, kamyondan tırdan bozma ilginç bir e, araç geldi. A K P'nin üzerinde dev posterler var. Açıldı, acayip robot gibi bir şey. Aman dedik, bu nedir, avatar mıdır nedir derken dev bir ekran oluştu. Bir L E D T V, inanamazsınız, apartman gibi. Yani sadece ondan C H P'ye üç tane helikopter alınır. Ve orada L E D T V'de başladılar. İşte biz bunu yaptık, bunu yaptık. Milleti çay içerek öyle baktı ama Kemerburgaz'ın halkı şeydir yani.
Ayrıca nereden nereye gelindi sevgili Hakan? Ben bir e, D S P mitingini hatırlıyorum. Ankara'dan e, gitmiştik. Sivas'taydı miting. E, Allah rahmet eylesin e, merhum Bülent Ecevit, eşi Rahşan Hanım e, birlikte geldiler e, Sivas'a, uçakla gidildi ve e, bir süre şey beklendi, konvoy beklendi. Neyse konvoy geldi. Zayıf bir konvoy. Yani şimdiki konvoylarla kıyaslandığında bir milletvekili aday adayı bile çok daha fazla e, araçla şehre e, giriyor. E, geçelim onu. Geldik e, Sivas'a. Çok az bir kalabalık toplanmış miting alanında ve Bülent Bey'in e, konuştuğu yer traktör arabasının üstü.
Evet.
Yani çok üzülmüştüm o gün.
Evet.
Gerçekten çok üzülmüştüm. E, merhum e, Ecevit hakikaten belki döneminde kara borsaya şuna buna mani olamadı ama kendisi kişisel olarak son derece temiz, dürüst, e, hak etmediği tek kuruşa el uzatmayan bir namus abidesiydi.
Evet. Onun gibi e, çok zor gelecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz de aynı düşünceye sahip misiniz?
Gelmez artık öyle öyle liderler gelmez. Benim bahsettiğim tarih de yanılmıyorsam seksen altıydı. Ben Hürriyet Gazetesi için gitmiştim. Ama ondan sonra işte bu bölücü başının yakalanması, getirilmesiyle birdenbire e, daha önceki anketlerde hiç e, iktidar şansı tanınmayan D S P e, birinci parti olarak çıktı e, ve ANAP'la e, M H P e, ondan sonra geldiler. Doğru Yol Partisi de keza öyle ve üçü koalisyon yaptılar.
Anladım.
D S P, ANAP, Milliyetçi Hareket Partisi.
Ee, Uğur Bey belki e, biraz e, şey olacak yani e, abes kaçacak ama ben Che Guevara ile ilgili, Che ile ilgili bir iki bilgi vermek istiyorum. E, dinleyicilerimiz de e, böylece update etmişler olurlar bilgileri. Şimdi e, Che Guevara
Ama evlerinde Che kitapları falan bulunanlar sorguya götürülüyor biliyorsun.
öyledir ama e,
Yani ben sana sadece ne söyleyeceğini bilmiyorum. Ee, uyarı anlamında bunu söylüyorum.
anladım. Şimdi e, Che Guevara'ya e, bölücü ve terörist gruplar zamanında çok sahip çıktılar. Bu gruplar onu böyle e, bir e, nasıl söyleyelim gerilla liderine e, benzettiler. Halbuki Che e, ilginç bir siyasi kimliğe sahip. Yani ulusal bağımsızlıkçı ve anti-emperyalist birisi. Yani Atatürk'le çelişiyor, tersine Atatürk'e benziyor. Yani bölücüler Atatürk'le çeliştiğini söylese de Atatürk'e benzer. Ee, yani o ulusal bağımsızlıkçı yönü bugün e, Che Guevara'nın e, bizler tarafından sahiplenmesine sebebiyet veren tek şey, Atatürkçülerin sahip çıkmasına e, sebebiyet veren tek şey onun hakikaten Atatürk'ün düşüncelerine e, sahip olduğu için.
Devrimci özetle.
Evet yani
Devrimci bir e, liderdi Che. E, P K K ise Marksist-Leninist bir parti.
evet yani şimdi e, benim nereye getireceğimi e, size söyleyeyim. Dün karşılaştım. Devlet Bakanı Egemen Bağış, Che Guevara yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi demiş.
<laughs> Yani bizim politikacılarımızda abartının, fantazinin, e, ironinin e, sınırı yok. Belki kendi kendisiyle dalga geçmek için söylemiş olabilir bunu.
Öyle mi? Ya da belki de Che Guevara ister istemez bir yığın e, tişörtlerle birlikte
Peki Ajda Pekkan'ın onun için söyledikleri?
sizin için canımızı veririz lafımı.
<laughs> Ve sonrası?
Yani bilmiyorum, siz istiyorsanız bu konuya değinin.
E, yok, değinecek bir tarafı yok.
İşte ben de
Sizin için canımızı veririz demiş, bitirmiş yani.
muhteşem bir de vizyon var. Ülkemizin önünü açtınız yani. Her zaman sanat ve sanatçıların yanındaydınız, yanında da olacaksınız.
Ya Türkiye Cumhuriyet tarihinde hiçbir dönemde sanatçıların e, belli bir kesimi bu kadar yalaka olmamışlardı. Değil mi?
Acaba böyle şeyler,
Sanatta yalakalığın e, doruğu, dolayısıyla yalakalığın doruğuna çıkanların da sanatçılıkla uzaktan yakından bir ilgilerinin olmadığının da sanki böyle e, Türk Standartları Enstitüsü'nden patent verilir gibi tescillenmesi.
bunlar aslında yaşanmalıymış ki biz sanat sanatçının kim olduğunu öğrenmeliymişiz yani.
Tabii tabii tabii. Turnusol deneyi gibi değil mi bunlar?
Evet.
Evet.
Cumhuriyet tarihinin turnusol deneyleri.
Böylece anlıyoruz e, kimin kim olduğunu, e, ne olduğunu. E, güneş, bulunduğunuz yerde güneş var mı Uğur Bey? Bizim.
Hayır yok. Hayır yok. Bulunduğum yerde güneş, bir tek Şenol Güneş'le ilgili gazete haberleri var.
Evet. Şimdi dün size bir dün size bir e, soru iletmiştim.
Onun dışında güneşle ilgili başka bir şey yok.
E, tatbikat neden iptal olmuştur diye aniden.
Çeşitli spekülasyonlar var sevgili Hakan. Birincisi, bugün e, balyoz soruşturması kapsamında e, Hava Kuvvetleri Komutanı olmaya aday Orgeneral'in de içinde bulunduğu e, bazı muvazzaf subaylar Eskişehir'de emekli bir albayın evinde bulunan belgeler nedeniyle İstanbul Özel Yetkili Mahkemesi tarafından savcılığa çağrıldı. Bir e, bu e, öne sürülüyor. Dün akşam ben televizyonlarda dinledim, yorumcuların görüşlerini e, takip ettim. İkincisi, Deniz Kuvvetleri'nde e, bu tatbikatı yönetecek e, komutanların e, şu anda cezaevinde olmaları nedeniyle tatbikatın ertelendiği şeklinde bir spekülasyon var. Bir de e, işte Yunanistan komşumuz zaten ekonomik kriz e, geçiriyor. Tam turizm mevsimi başladı. E, onlara gelebilecek turistleri tedirgin etmemek için böyle bir e, tatbikatın bu senelik yapılmaması şeklinde karşılıklı mutabakata varıldığı yolunda da yorumlar var.
Halbuki e, yani bir yığın olaylar var işte, biliyorsunuz Arap ülkelerindeki olaylar, Yunanistan'daki bu durum. O yüzden bizde acayip bir turist patlaması e, yaşanıyor. Bütün çünkü oraya gidecek turistlerin hepsi bize doğru e, yöneldiler. E, öyle yani. Ben şimdi bana gelen bir e, Yılmaz Özdil mesajı var, onu iletmek istiyorum, o yüzden <laughs> kafam karıştı. E, Che Guevara ve Castro pro içtiği için A K P'li sanmış olabilir diyor Egemen Bağış.
<laughs> Sevgili <laughs> Yılmaz'ın e, e, <laughs> esprisi cuk oturmuş yani. E, böyle bir espri ancak Yılmaz yapar. Tabii onlar Castro'lar, e, efendim Che Guevara'lar e, içiyorlardı pro'yu ama vatandaş kaç tane içiyorsa, içebiliyorsa onlar da o kadar içiyorlardı.
Zaten orada sarıldığı için.
Zaten o rejimin sürgit bugünlere kadar gelmesinin tek nedeni halk sıkıntı çekiyorsa Castro da aynı sıkıntıyı onlar gibi çektiği için, yaşadığı için geldi.
Yani sokaktaki insan fazla puro içmiyor, içemiyor. Çünkü puro e, Küba'nın aşağı yukarı en büyük gelir kaynağı.
Evet.
E, dolayısıyla e, orada son derece kontrollü. Biz buradan baktığımızda Havana'da herkesin ağzında birer puro, e, boyuna dans ediyorlar, eğleniyorlar, e, işte vur patlasın, çal oynasın şeklinde bir yaşam sürüyorlar diye düşünüyoruz ama e, orada puro satın alabilmek pek öyle kolay bir şey değil. Dolayısıyla e, tamam görünürde e, puro benzetmesi çok yerine oturuyor ama Adalet ve Kalkınma <laughs> Partililerin içtikleri pro ile vatandaşın içebildiği pro arasında da bence sayısal anlamda <laughs> dağlar kadar fark var.
<laughs> Bir ara bir
Çünkü vatandaş evine ekmek götürecek parayı bulamıyor. Pro'yu nereden alsın?
<laughs> bir ara Amerika'da Küba prosu bir ara belki halen devam ediyor. İçmek bile yasak yani, bırakın satışı. O kadar sevmezler <laughs> yani onları da. Evet. E, hafta sonu e, var mı özel bir planınız?
Hafta sonu özel planımız yok.
Çünkü
En özel planımız ailecek bir arada olmak.
hay ben geçen hafta e, ilettim. E, işte imza günleriniz oluyor. E,
Ee, yok bu hafta e, yok Yılmaz, sevgili Yılmaz frene bastı biraz. E, o da e, kendi ailesini hafta sonunda zaman ayırmak istiyor. Valla bizler, e, o da ben de e, ailemizle birlikte olduğumuzda e, gerçekten e, en büyük saadet e, o zaman yaşanıyor. Aileyi genişletince, yani akrabaları, yakın akrabaları, yeğenleri, kardeşleri falan da toplayınca o zaman e, keyfimize e, diyecek kalmıyor. Dolayısıyla böyle bir e, hafta sonu saadeti olarak e, aile yemeklerini görüyoruz, aile buluşmasını görüyoruz. Onun dışında işte spor yapabilirsek yapıyoruz. Ve ne yazık ki bize büyük keyif veren maçlar sona erdi. Büyük heyecan yaşatan maçlar sona erdi. Tekrar hazırlık maçlarının e, başlayacağı tarihleri iple çekiyoruz. E, ve işte hızla seçimlere doğru gidiyoruz. Bakalım ne olacak? Bu arada M H P'lilere e, yönelik e, çok e, garip bir kuşatma operasyonu e, sürdürülüyor. Artık imalar, e, bel altı vuruşlar inanılmaz boyutlara çıktı.
evet.
E, tuzak üstüne tuzak, pusu üstüne tuzak, pusu. E, vallahi e, Allah kolaylık versin siyasetçilere.
Evet. Bu arada bir dinleyicimiz Uğur Bey'e iletirseniz Che Guevara'nın bir çantasında Atatürk'ün nutku çıkmıştır diyor ama o bir e, efsanedir. Öyle bir şey yok. O Yani Che Guevara yani belki Türkçe biliyorsa e, okumuştur ama çünkü e, Atatürk'ün Nutku e, bundan beş altı yıl önce İspanyolcaya çevrilmişti. Onu da.
Ayrıca Atatürk bütün devrimcilere de örnektir. Onu söyleyeyim.
Evet, o orası apayrı bir şey. O orası apayrı bir şey.
Tabii, tabii.
Evet.
Atatürk'ün yanında e, yani Ç e, falan biraz şey kalırlar.
Stajyer.
Atatürk'ün yanında ve stajyer kalırlar.
Ee, ama Egemen Bağış hakikaten güzel demiş. Ajda Pekkan'ı da bir kez daha tebrik ediyoruz. Gerçekten e, muhteşem vizyonlarıyla ülkemizin önünü açtılar. Her zaman sanat ve sanatçının yanında oldular. Ee, Ajda Pekkan durmasın, versin canını onlar için. Biz çıkalım kerevetimize Uğur Bey. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ajda Pekkan'ı mı?
Ama e, Ajda Pek e, ben tam şey yapamam, olayı kavrayamadım. Ay, ay, ay.
Yalakalığın kitabını yazdılar gerçekten.
Evet, orası doğru Uğur Bey. Orada
Yalakalığın kitabı yazıldı. Peki, herkese güzel hafta sonları diliyoruz.
ben de şarkımı çalayım.
Oh, işte, işte güzel oldu bu.
Evet.
Sevgiyle kalın.
İyi hafta sonları diliyorum ben de size Uğur Bey.
Herkese.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
And I think to myself, what a wonderful world.
Yüz dört Radyo D.